ŞANLIURFA'da terör örgütü PKK, KCK, PYD, YPG yönelik operasyonda gözaltına alınan 3 şüpheli tutuklandı.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerinin Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde terör örgütü PKK, KCK, PYD, YPG'nin faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik yürüttüğü çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda daha önce PKK-YPG içinde faaliyet gösterdikleri belirlenen 3 şüpheli düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 3'ü çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.